Bu topraklarda son elli yılda yaşanan muhteşem bir öyküyü derlemek için iki bin on iki yılında yola çıktık. Binlerce kilometre yol kat ettik. Türk turizminin beş yüz yirmi iki canlı tanığıyla yüz yüze görüştük. Türkiye Turizmi Sözlü Tarih Araştırması son elli yılda turizm alanında yaşananlar kadar bir anlamda Türk modernleşmesinin hikayesini de içeriyor. Doğrusu elli yıllık bu muhteşem öykü derleyebildiklerimizle sınırlı değil. Böylesine kapsamlı bir hikayenin bütün aktörlerini ve olaylarını eksiksiz derleyebilmek elbette olanaksızdı. bin dokuz yüz ellilerde tohumları atılan, iki bin on beşlerde ise dünya ile boy ölçüşebilecek büyüklüğe ulaşan bir sektörün öyküsü bu. Bazen ihmal edilen, bazen unutulan, bazen de kaderine terk edilen ama zor zamanlarda hatırlanan bir sektör. Bu hikayede Türkiye Milli Talebe Federasyonu ve Türkiye Milli Gençlik Teşkilatı gibi kurumların Bitli Turist adını taktığımız Türk turizminin ilk fahri konsolosları hippilerin de yeri var. Tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapan, bir zamanlar muz ve narenciye tarımının merkezi olan Alanya'nın son kırk yılda değişen ve dönüşen öyküsünü derleyebilmek için otuz yedi Alanyalı turizmciyle görüştük. Giritli mübadillerin bin dokuz yüz altmışlarla birlikte beatnik ve hippilerle başlayıp ülkenin en büyük otellerine sahip olmalarına dek uzanan öykülerini Sideli on yedi turizmciden öğrendik. Narenciye ve balıkçılıkla geçinen bir kentin Güney Antalya Turizm Gelişim Projesi ile hızla turizm başkentine nasıl dönüştüğünü otuz üç Antalyalı anlattı.
Ege'nin balıkçılık ve narenciye tarımıyla kıt kanaat geçinen bir kasabasının bin dokuz yüz altmışlarla birlikte değişen çehresinin hikayesini on altı Fethiyeli'nin anlatılarından öğrendik. Yol gitmez, kervan geçmez bir sürgün köyünün süngercilik ve balıkçılıktan turizm merkezi olmasının öyküsünü otuz Bodrumlu turizmcinin ağzından işittik. Ege'nin diğer bir balıkçı ve süngerci kasabasının nefes kesen hikayesini yirmi beş Marmarisli anlattı. Ege'nin mübadil kasabası Yora'nın, bugünkü adıyla Didim'in bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yokların ve yoklukların üstesinden turizmle gelmeye çalışmasını, tam olarak turizm merkezi olmasa bile bir yazlıkçı kasabası olmasının öyküsünü yirmi Didimli anlattı. Ülkemizin öncü turizm merkezlerinden Kuşadası'nın bin dokuz yüz altmışlardan günümüze öncü ve örnek bir turizm merkezi imajından bugünlere gelen değişiminin hikayesini yirmi sekiz Kuşadalı turizmciden dinledik.
Bitnik ve hippilerle başlayan Anadolu'nun bu mistik bölgesinin turizmle tanışıklığının günümüze uzanan öyküsünü öğrenmek için kırk Kapadokyalı turizmciyle görüştük. bin dokuz yüz ellilerde adı duyulmaya başlayan bir dönemin iç turizm kalesi Akçakoca'nın çekiciliklerini zamanla nasıl yitirdiğinin öyküsünü yedi Akçakocalı anlattı. İç turizmin diğer bir öncüsü Erdek'in zamanla turizm sektöründe yaşanan değişime ayak uyduramamasının ve bunun sonuçlarının öyküsünü dokuz Erdekli'den derledik. Ülkemizde kış turizmi denilince akla ilk gelen Uludağ'ın bin dokuz yüz otuzlardan günümüze kadarki öyküsünü yedi turizmciden öğrendik. bin dokuz yüz elli dörtte başlayan muhteşem bir öykünün hazin sonu. Onca öncü ve örnek iş, işletme ve faaliyetin gururlandırıcı ve düşündürücü hikayesini gönülleri dünde kalmış Turbanlılar anlattı.
bin dokuz yüz elli yedi yılında Basın Yayın ve Turizm Bakanlığı ile başlayıp bin dokuz yüz altmış üçte Turizm ve Tanıtma Bakanlığı ile kendi bakanlığına kavuşan turizm sektörünün kamu yönetiminde temsil edilişinin öyküsünü ve sektöründe dünyada ilk ona girmesinde bakanlığın rolünü eski bakan, müsteşar, genel müdür ve diğer bakanlık görevlileriyle görüşerek öğrendik. Ta bin sekiz yüz seksenlerden beri profesyonel olarak icra edilen bir mesleğin bugünlere ulaşan öyküsünü turist rehberleriyle görüşerek derlemek de amaçlarımız arasındaydı. Turistle otelci arasında aracılık işlerinden daha fazlasını yapan, turizm sektörünün bu topraklarda gelişmesinin katalizörü, seyahat acentelerinin hikayesini de derledik.
Türkiye'nin örgün otelcilik eğitimi veren ilk eğitim kurumu olan Ankara Otelcilik Okulu'ndan bugüne orta öğretim ve akademik düzeylerde yürütülen turizm ve otelcilik eğitim ve öğretiminin gelişimini okulların müdürlerinden, mezunlarından ve hep de birinci ağızlardan dinledik. İlkokul sonrasında Mengen'in bir köyünden çıkıp meslek öğrenmek için bir tanıdığın yanında aşçı yamaklığıyla başlayan, dünyanın önemli tesislerinde ve yönetim makamlarında aşçıbaşılıkla devam eden muhteşem bir hikayenin temel taşlarını derlemek için yirmi bir Mengenli aşçıyla görüştük. Evet, bu topraklarda yaşanan muhteşem bir turizm gelişim öyküsünü derlemeye çalıştık. Becerebildikse ne âlâ. Hatamız ve eksiğimiz olduysa affola.
Anadolu Üniversitesi'nde turizm alanında çalışan yirmi beş akademisyen, Profesör Doktor Nazmi Kozak yönetiminde bir araya gelerek Türkiye Turizmi Sözlü Tarih Araştırması'nı hazırladı. Araştırma Aralık iki bin on ikide başladı, Aralık iki bin on beşte sona erdi. Tarih Vakfı ve Ekin Grubu'nun kurumsal danışmanlığında gerçekleştirilen araştırmada görevli akademisyenler proje öncesinde ve sırasında çeşitli eğitimler aldı. Araştırma kapsamında görüşülecek kaynak kişilerin belirlenmesi amacıyla Eskişehir, İstanbul ve Antalya'da turizm sektörü temsilcilerin katılımıyla ikişer gün süren kaynak kişi belirleme çalıştayları düzenlendi. Bu çalıştaylarda yaklaşık dokuz yüz turizmci kaynak kişi olarak belirlendi. Araştırma kapsamında turizm sektörünün bütün alanlarından temsilcilerle görüşülmeye gayret edildi. Görüşülen kişiler arasında eski turizm bakanları, müsteşarlar, genel müdürler, daire başkanları, turban işletmelerinin yöneticileri, turizm yatırımcıları ve işletmecileri, otel müdürleri, otel çalışanları, barmenler, aşçılar, restoran işletmecileri, belediye başkanları, muhtarlar, turist rehberleri, turizm gazetecileri ve yayıncıları, turistik bölgelerin yerel halkıyla uzun yıllardır Türkiye'de ikamet eden yabancılar da dahil olmak üzere pek çok kişi yer aldı. Türkiye Turizmi Sözlü Tarih Araştırması kapsamında beş yüz yirmi iki kişiyle görüşme yapıldı. Araştırma, sözlü tarih görüşme yöntemiyle gerçekleştirildi. Kaynak kişi adı verilen turizm sektörü temsilcilerine kişisel bilgi soruları ve turizm sektörü deneyimlerinin yanı sıra sektörel sorular da dahil olmak üzere altmış ila seksen arasında soru yöneltildi. Bütün görüşmeler video ve ayrıca ses olmak üzere kayıt altına alındı. Araştırma kapsamında altı yüz doksan altı saatlik görüntü ve ses kaydıyla sözlü tarih görüşmesi tamamlandı ve arşivlendi. Gerçekleştirilen bütün görüşmelerin bant çözümleri yapıldı. Sonuçta sekiz cilt ve altı bin sekiz yüz sayfa olmak üzere birçok kitap yayına hazırlandı. Bu kitapların basımı için kaynak bulma çabaları devam ediyor. Proje kapsamında ayrıca şu ana kadar uluslararası bilimsel dergilere on dört bilimsel makale önerildi. Uluslararası bilimsel kongrelerde altı bildiri ve iki poster bildiri sunuldu. Ülke içinde düzenlenen bilimsel kongrelerde yirmi beş bildiri sunuldu. Önümüzdeki tarihlerde bunlara yenilerinin eklenmesi için çalışmalar devam ediyor.
Ek olarak ülkemizde turizm sektörünün önemli atlama taşları olan otel işletmeleri, kurumları, kuruluşları, olayları içeren toplamı kırk iki bölümden ve dokuz yüz sayfadan oluşan Dünden Bugüne Türkiye'de Turizm başlıklı bir kitap daha hazırlandı. Bunlara ek olarak proje kapsamında ilk etapta dört belgeselin hazırlanması öngörüldü ve çalışmalara başlandı. Bu belgesellerin Ankara Otelcilik Okulu, Turizm Bankası Anonim Şirketi, Kapadokya'da Turizmin Gelişimi ve Hippiler olması öngörüldü. Türkiye Turizmi Sözlü Tarih Araştırması'nın gerçekleştirilmesindeki katkılarından dolayı siz değerli katılımcılarımıza ve sponsorlarımıza ayrıca çok teşekkür ederiz.